Bir önceki yıl mı? Bir ara, bir ara çok yükseldi.
Şeyde ekonomik olarak bu dünyada da böyle ekonomik olarak kriz yaşandığı zaman boşanmalar artıyor.
Hmm. Aileleri vuruyor yani.
Mesela iki bin bir ve iki bin sekizde bizde de yükselme olmuş. Bir tehlike daha var ama evlilik yaşı da yükseliyor. Bir taraftan Güneydoğu'da çocuk gelinlerle ilgili süreci e, takip edip çözmeye çalışırken Batı'da da ekonomik olarak yükselmiş, eğitimini tamamlamış e, gençlerin daha geç evlenmeye başladığını, daha az evlenmeye başladığını görüyoruz.
Evet.
Bu da bir sorun. Dolayısıyla bizim hedefleri koyarken iki bin yirmi üç vizyonu diyoruz. Dünyanın ilk on ekonomisi olacağız diyoruz. Yetişmiş insan gücünü, kaliteli, yetişmiş nüfusu koyamadığınız zaman, o yapıyı oluşturamadığınız zaman, içinde dolduramadığınız zaman nasıl olacak?
İçini doldurmanız gerekiyor. Zaten o olmazsa öbürü olmayacak.
Dolayısıyla bizim burada politikalarımızı bu merkezde yönetmemiz gerekiyor. Ayrıca başka bir tehlike daha var. Mesela teknoloji, bilgi ve teknoloji çağındayız. Bilgi ve teknolojinin menfaatlarını, olumlu tarafını kullanırken bakıyorsunuz boşanmalarda e, internet üzerinden e, gelen e, negatif durumun boşanma üzerinde artışa sebep olduğunu görüyorsunuz. Çok enteresan veya e, çocuklar e, yani şimdi orada mesela bir e, messenger sistemiyle, e, mesajlaşma sistemiyle farklı şekilde bir güven bunalımına dönüştüğünü ve evliliklerin dağıldığını e, yeni bir olumsuz, eğer iyi kullanılmazsa olumsuz etkiliyor.
Nasıl oluyor bu? Yani evet. Yani internet olumsuz etkiliyor. Kullanmazsa evet.
Şimdi burada e, kontrolsüz güç güç değildir Taşkın Bey. Bilgiyi kullanacağız, teknolojiyi kullanacağız ama negatif taraflarını da kontrol edecek şekilde kendimizi yetiştireceğiz ve kendi kendimizi hesaba çekeceğiz. Bunu yapamayınca, dengeyi koyamayınca e, ifratla tefrit arasında gidiyoruz ve bu tür olumsuzluklarla karşı karşıya kalıyoruz. Veya çocuklar üzerinde mesela çocukların e, internet bağımlılığı, e, işte bu oyunlar üzerindeki bağımlılığı ile ilgili de çok ciddi hem anne babaların şikayetiyle karşı karşıyayız, hem bunun üzerinden e, yapılması gerekenleri şu an çalışıyoruz. Yani aileyi temel olarak bakıyoruz. Kardeşler arası ilişki, anne baba arası, anne çocuk arasındaki ilişki her mekanizmada olabilecek, oluşabilecek e, ve toplumun da önünde gidecek. E, çünkü biz çözüm mekanizmasının parçalarıyız. Toplumun önünde gitmek ve toplumun e, çözme noktasını desteklemek durumundayız yaşadığı sorunları. Şu anda Aile ve Toplum Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz her konuda çalışıyor. Mesela çalıştığımız en önemli konulardan bir tanesi madde bağımlılığı ve uyuşturucuyla mücadele. Görünmeyen e, fakat ciddi bir şekilde çözülmesi gereken sorunlarımız var. Sağlık Bakanlığımızla beraber çalışıyoruz. Hangi noktada biz devreye gireceğiz, hangi noktada Sağlık Bakanlığımız devreye girecek. Bu konular e, şu anda masamızda olan, önemsediğimiz e, ve toplumun e, sağlığını, ruh sağlığını, her türlü ahlaki zafiyetlerin de yönel, e, azaltılacağı noktalarda biz var olmak ve yön vermek, destek olmak istiyoruz.
Bütün bu söylediklerinizde hep işte bir takım uzmanlara ihtiyaç var. Bir de ASTEP projesi özellikle Twitter'da geldiği için bu konudaki talepler, o yüzden soruyorum.
Evet.
Ve sosyologlar bir e, işe alınma beklentisi içinde bekliyorlar doğrusu. O hem ASTEP projesi hem de sosyologlar ne zaman e, ihtiyaç duyulacak, ne zaman işe alınacaklar? Bu konuda bir netlik oluştu mu?
Taşkın Bey, bizim altmış birinci Hükümet'in Sayın Başbakanımız iki saatlik sunumunda meclisteki kırk dakikası bizim kendi alanımızla ilgiliydi. Yani çok önemli bir hükümet olarak alan açılmış durumda. Buradaki en önemli projelerden bir tanesi de aile sosyal destek uzmanlığı projesi. Şimdi böyle deyince bu ne oluyor diyor insanlar, önce bir anlamıyor. Ben hemen diyorum ki nasıl her ailenin bir aile hekimi varsa, e, sağlığıyla ilgili bir sorunda kendine ait bir hekimi varsa kendine ait bir uzman olacak.
Evet.
Nasıl olacak? Çünkü e, biz dönüp baktığımız zaman ciddi manada vakıf üzerinden ekonomik olarak e, sıkıntılarını gidermeye çalışmışız son on yılda. Ama bazen bakıyorsunuz yalnızca ekonomik olarak verdiğiniz destek ailenin sorunlarını çözmüyor. Zihinsel özürlü bir anne varsa, alkolle mücadele eden bir baba varsa, şiddet varsa, ensest varsa, ne varsa orada bir uzman bakışıyla o aileye bakması gerekiyor. İşte bizim ASTEP dediğimiz aile sosyal destek uzmanı sistemi her ailenin bir uzmanı olacağı ve o uzmanın yaptığı araştırmayla, o tabii herhangi bir aileye herhangi bir uzmanı göndermeyeceğiz. E, yetiştirilerek, seçilerek, yetiştirilerek alınacak ve gidecek o aileye baktığı zaman zaten kendi aldığı eğitiminden anında e, yaptığı araştırmalarda sorunu görebilecek, sorun varsa, zaten sorun yoksa e, bir yapacak bir şey yok.
Evet. Yoksa bir şey yok.
Ama sorun varsa, mesela söylediğim o dedim ya bir sürü şey sonuç diye. Koruyucu ve önleyici tedbir demek bu. Daha e, testi kırılmadan, e, yangın çıkmadan, baştan orada olmak.
Evet.
O yüzden e, küçücük desteklerle neye ihtiyacı varsa, psikososyal destek olabilir, hukuki destek olabilir, e, bir e, bilgiye ulaşma yoksunluğu olabilir, bazen o da olabiliyor. E, veya e, aileyle ilgili küçücük bir e, desteğin birçok sorunu çözebileceği bir mekanizma olabilir. Onun e, aileyle ilgili çıkardığı analizden sonra istasyonlarımız olacak. O istasyonlarda hemen e, sorun neyse, mesela biz bunu Van depreminde yaptık. Ama e, çok an, yani anlatmadık, daha doğrusu görevimiz olarak baktık. Biz e, Van'da e, kırk bin aileye, iki yüz bin yaklaşık kişiye her çadır çadır dolaşıldı. Arkadaşlarımız yüz elli uzman çalıştı. E, neye ihtiyacı var? Fiziki bir şeye de ihtiyacı olabilir, ekonomik de olabilir.
Evet.
Ama bizim mesela gittik hemen baktık, e, yaklaşık seksen kadar e, çocuğu kurumumuza aldık. E, yaşlı hizmetlerinde yaşlısı var, ne yapacağını bilmiyor, hemen orada destek oldu.